Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel açık bir pembeyle başlayacağız. 2 şiş örgümüz var. Şişlerimiz ise 3,5 numara. Modelimiz oldukça güzel ve çok gösterişli bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Her türlü örgüde uyarlayabileceğiniz harika bir model. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimize önce ilmek alarak başlayalım şöyle. Modelimiz 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor. Artı 2 kenar ilmek olarak artı 2 yani. Yapacağınız örgüye göre ilmek sayınızı ayarlayabilirsiniz. Kullanacağınız şiş numarasını da ipinize göre ayarlanır. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. Onun için bana 16 ilmek, 2 de kenar ilmeği, 18 toplam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet 16. 2 de kenar ilmek için 18 ilmek aldım şişime. Şimdi kenar ilmeğini şöyle aldım ve ilk o sıra olduğu için örelim. Şu şekilde şöyle tutayım ilmekleri kaçırmadan. Şimdi sıra sonuna kadar ters öreceğiz ama ilmeklerimizi şöyle bu şekilde çift dolayarak. Modele arka yüzünden başlanıyor. Arka yüzündeyiz ve ilmeklerimizi şöyle, ilk sıra olduğu için biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi model ilerledikçe daha rahat olacak. Şöyle ilmeklerimi iki kez dolayarak örüyorum. Ters örüyoruz arkadaşlar burada. Şöyle tellendirmeden alalım ipimizi. Hatta bu tellendi. Hemen açıyorum. Tekrar öreceğim. Evet. Siz lastik üzerine başlayabilirsiniz. Ben hemen şöyle küçük bir anlatım yapacağım için lastik örmedim. Direkt başlıyorum.
Şöyle kaydırarak şimdi sonuna kadar aynı şekilde örüp geliyorum. Evet, sıra sonuna kadar bakın şöyle çift dolayarak ters ördüm. Şimdi ön yüzündeyiz. Modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şu çift doladığımız ilmekleri şöyle uzatıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi bu şekilde uzattım. Arkadan şöyle iki tanesini aldım. Yön değiştireceğiz. Şöyle ipimizi, evet, iki tanesini aldım. Önden de diğer ikisini aldım. Yön değiştirdik ilmeklerimizi. Şöyle çapraz yaptık. Şimdi onları düz örüyorum. Bu ilmeklerimizi tek tek düz örelim. 4 ilmeği de ördüm. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Yine 4 tane ilmeğimizi açıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeği açtım. Şimdi önden alıyorum. Şu ikisini önden aldım. Diğer ikisini arkadan aldım ve yönlerini değiştiriyorum. Örelim tekrar. 2, 3 ve 4 ilmeği de ördüm. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi bu bir model kurmuş oldum. Şöyle çapraz duracak. Bir de aynısından bir tane daha yapacağız. Modeller şöyle bir açılacak, bir kapanacak. Şimdi ne yapıyorduk burada? İlk yaptığımızı arkadan almıştık. Şu şekilde şişimize. Şu ikisini de tekrar aldım ve öne geçirdim. Şöyle bir çapraz oluşturduk. Bunları da düz örüyoruz. Evet, düz ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Tekrar 4 ilmeğimiz kaldı. Onları da şöyle uzatalım. Evet, açtım ilmeklerimi. Öndeki şu önden aldım ikisini, diğer ikisini bıraktım ve arkadan aldım. Öne getirdim onu da.
2, 3, 4. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün sıra boyunca ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters yapalım. Bu modelden bebek battaniyesi, yelek, hırka, bayan yeleklerinde de çok güzel olur. İstediğiniz örgüde uyarlayabilirsiniz. Kenar ilmeğini de düz ördüm ve arka sıra yüzünden de bir sıra ters örmüş olduk. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra düz örüyoruz şimdi. Ön yüzünde de bir sıra düzümüz var. Daha sonra yine çift dolayarak yapacağız tersinde. Ondan sonra modelin yönünü değiştireceğiz arkadaşlar. İlk kurulumda bu şekilde olacak. İkinci kurulumda tam simetrisini yapacağız. Bir sırada düz ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Böyle. Şimdi modelin birinci kurulumu tamamlandı. Ne yapıyorduk? Arka yüzünde modelimizi kurmaya başlıyorduk. İlmeklerimizi çift dolayarak yani. İlk işlemi arka yüzünde yapıyorduk. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi bakın bu şekilde iki kez doladım ve ördüm. İki kez doladım ve ördüm. İlk sırada zorlanmıştık bunu yaparken ama bak bu dedim model ilerledikçe daha kolay olacak. Çünkü ilmek alışları daha rahat oluyor. Bütün ilmekleri iki kez doluyoruz. Sadece arka yüzünde modelin ilk sırası bu şekilde. Evet.
Benim toplam şu anda şişimde 18 ilmeğim var. Küçük bir anlatım yapıyorum. Daha sonra size büyük bir parçada göstereceğim. Yani biraz ilerlemiş halini. O zaman model tam kendini gösteriyor. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Şu şekilde ayarladım. Modelimizin ön yüzünde ilmekleri yine açıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeği açtım. Şimdi önden alıyorum önce. Şu baştaki iki ilmeği aldım ve arkadakini de tekrar bu tarafa getirdim. Yönlerini değiştirdim. Düz örelim. Yönleri değiştirdikten sonra ilmeklerimizin şöyle 1, 2, 3, 4. 4 ilmeği de açtım. Şişimi aldım. Şimdi arkadan şunları aldım. Öndekileri de tekrar bu tarafa geçirdim. Bakın altta yaptığımızın simetrisini yaptık. Model şöyle bir görüntüsü oldu. Yine ilmeklerimizi açıyoruz. Önden aldım iki tanesini, diğer ikisini de arkadan çapraz yaptım. 1, 2, 3, 4 tane ördüm. Son 4 ilmeğimiz var. Onları da açalım. Bu şekilde açtım. Şimdi arkadan aldım. Önden de bu şekilde aldım ve ilmeklerin yönünü değiştirdik. Hemen örüyoruz. Onları da kenar ilmeğimi de ördüm. Bu sırayı tamamladım. Bakın şöyle. Bu modelin adı ne bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Bilen varsa modelin adını yazabilir yorumlara. Şöyle hemen arka yüzüne geçtik modelimizin. Arka yüzünde ne yapıyorduk? Sadece ters örgü yapıyorduk. Başka işlemimiz yok. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyu ilmeklerimizi ters yapıyoruz. Sıra sonuna kadar yapalım.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Ön yüzündeyiz. Şimdi arada bir sıra ters düzümüz var. Onu yapacağız. Arka sırada tekrar çift dolamalı öreceğiz. Burada da düz örüyoruz sıra sonuna kadar. Şimdi ilk de bakın bu şekilde yaptık. İkinci de bu şekilde. Şimdi yine simetrisini yapacağız. İlk yaptığımız gibi. Üçüncü kuruluşu da ilk yaptığımız gibi olacak. Model şöyle bir açılıyor, bir kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüzünde yine çift dolama yapıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeği çift dolayarak ters ördüm. Şöyle çift dolayarak ters ördüm. Evet. Modelin üçüncü kurulumunu yapacağız. Arka yüzünde çift dolayarak ilk sırasını yapıyoruz modelin. Ön sıraya gelince ilmekleri açıp çapraz yapacağız. Evet, kenar ilmeğimi de yine düz ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi ilmeklerimizi açıyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 4 tane ilmeği açıyorum burada. Uzatıyorum şöyle. 4 tane ilmeğimiz var. 4 ilmeğin önce arkadan şu şekilde aldım, bıraktım ve öndeki 2 ilmeği aldım, yer değiştirdim. Ve dördünü de örüyorum.
Aynı işlemi şimdi burada da yapıyorum. 4 tane ilmeği şu şekilde uzattım. Önden aldım ikisini. Diğerini de arkadan aldım. Yer değiştirdim. 1, 2, 3, 4. 4'ünü de ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Kabartmalı gibi şöyle. Çok güzel bir model. 4 ilmeği yine aldım. İlkini şöyle arkadan alıyorum. Diğer iki ilmeği de öne aldım. Dördünü de ördüm. Son 4 ilmeğimiz kaldı. Onu da yapalım. Bu sırayı tamamlamış oluyoruz. Şöyle. Evet. Önden ikisini aldım. Arkadan da diğer ikisini aldım ve öne geçirdim. Ve ördüm. 4 ilmeği de ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm. Bu sırayı da tamamladık. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Arka yüzünde yine ters yapıyoruz. Daha sonra ön yüzünde bir sıra düz. Daha sonra tersine geçince ne yapıyorduk? İlmekleri iki kere dolayarak. Model kurulumumuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben biraz ilerlemiş halini göstereceğim size. Evet. Bakın modelimiz bu. Bu da beraber yaptığımız. Bunu şöyle kenara bırakıyorum hemen. Modelimiz bu arkadaşlar. Şöyle netleyeyim biraz. Modelin ön yüzü böyle. Bakın şöyle göstereyim. Kenarlarımız bu şekilde. Şöyle. Arka yüzü de böyle. İsterseniz böyle kabarık kullanabilirsiniz bu modeli. İstemezseniz hafif bir buhar vererek şöyle göstereyim. Şöyle bir görüntü de elde edebilirsiniz. Şöyle. Daha şöyle açılır model. Hangisi hoşunuza gidiyorsa o şekilde kullanabilirsiniz. Benim böyle hoşuma gitti kabarık kabarık. Evet. Modelimiz, bugünkü modelimiz böyle. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bana destek olmanızı şimdiden teşekkür ederim.
Evet, şöyle. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.